Peki fazla çalışma yaptırılabilmesi için çalışanın onayı gerekir mi?
dört bin sekiz yüz elli yedi sayılı İş Kanunu'nun fazla çalışma ücreti başlıklı kırk birinci maddesinde şöyle bir ifade yer alıyor. Fazla saatlerle çalışmak için işçinin onayının alınması gerekir. Bu defa fazla çalışma ve fazla sürelerle çalışma yönetmeliğinin dokuzuncu maddesi, fazla çalışma ve fazla sürelerle çalışma yaptırmak için işçinin yazılı onayının alınması gerekir. Zorunlu nedenlerle veya olağanüstü durumlarla yapılan fazla çalışma ve fazla sürelerle çalışma için bu onay aranmaz ifadesini içeriyor. Görüldüğü üzere mevzuat mesai çalışması için işçinin onayını şart koşuyor ancak zorunlu nedenlerle veya olağanüstü durumlarda yapılan fazla çalışma ve fazla sürelerle çalışma için bu onayın aranmayacağını söylüyor. Peki zorunlu nedenler ve olağanüstü durumlar nelerdir? dört bin sekiz yüz elli yedi sayılı İş Kanunu'nun zorunlu nedenlerle fazla çalışma başlıklı kırk ikinci maddesi. Gerek bir arıza sırasında, gerek bir arızanın mümkün görülmesi halinde yahut makineler veya araç ve gereç için hemen yapılması gerekli acele işlerde yahut zorlayıcı sebeplerin ortaya çıkmasında, iş yerinin normal çalışmasını sağlayacak dereceyi aşmamak koşulu ile işçilerin hepsi veya bir kısmına fazla çalışma yaptırılabilir. Bu defa İş Kanunu'nun olağanüstü hallerde fazla çalışma başlıklı kırk üçüncü maddesi, seferberlik sırasında ve bu süreyi aşmamak şartıyla yurt savunmasının gereklerini karşılayan iş yerlerinde fazla çalışmaya lüzum görülürse, işlerin çeşidine ve ihtiyacın derecesine göre Cumhurbaşkanı günlük çalışma süresini işçinin en çok çalışma gücüne çıkarabilir. Özetle mesai çalışması için işçinin onayının alınması şarttır. Ancak zorunlu nedenler veya olağanüstü durumlar söz konusuysa işçinin onayı aranmaz.